Yani
Yüsra, aşık olduğunda komik, çok şakacı, tatlı bir kısmı olursun yoksa çok cool, aman Allah'ım mısın?
Cool olurum.
Lahmacun yemiyorum diyorsun yani ilk zamanlarda.
Hayır, hayır canım.
Şakasını yapmıyorum.
Hayır, hayır. Her şeyi yiyorum. Hiç öyle bir şey boğazımızdan kesmiyor.
Ama boğazına oturttururum diyorsun.
<chuckles> Boğazımızdan kesmiyoruz ama hareket olarak biraz yavaşlarım.
Daha oradan anlayabiliriz senin birinden hoşlandığın o ortamdaki işte yavaşlıyor mu? Slow motion bir falan değil değil mi? Ben hiç bilemem.
Yo, mesela konuşmasına izin veriyorum.
Ha, sen aslında her şeyini o bir döksün istiyorsun.
<laughs> Tabii, tabii, konuşmasına izin veriyorum. Böyle bir anda "A!" falan.
Sonra da susmayan abla mı oluyorsun? Yani şakalar, bilmem neler, eğlenceler.
Çok normalde gereksiz soru sorarım ben. "A, öyle mi? Kaç kardeşsiniz?"
Halbuki stoklanmış biliyor.
<chuckles> Hayır, şöyle mesela bak, bir yerde oturuyoruz ama tanışmadığım bir insan.
Halanın dişini biliyor yani. Evet.
İşte, ne içeceksin? Atıyorum, şey, limonata. A, niye bu kadar baskılanmışım ben ya?
Evet.
Zihnime bak, limonata mı?
Bak bak çok ama çok tatlısın.
En son ne zaman limonata içtik ya? Ne içiyorsun mesela?
Ya ben hiç.
Gazoz.
Evet.
Niye böyle bir şey söyledin?
Çünkü ya hani o olmasın bu olmasıncılıktayız ya böyle.
Evet. Evet. Bir şey istiyorsun mesela.
Evet.
Diyor ki evet ben de bir tane daha, ben de bir tane alabilir miyim? Ha, iki tane olsun diyor. A, öyle mi? Kaç kardeş? Niye abi, deli misin sen? Ben bir anda böyle bir soru sormak istiyorum.
Mesela çok 7 kardeşi olan biri senin için kabus mu demek? Çok akraba ziyareti mi?
Hiçbir fikrim yok. Sadece diyorum ki insanlara durup dururken kaç kardeşsiniz? Nerelisiniz siz? Askerliğini yaptım mı?
<laughs> Yok canım o kadar özel değil.
Özel bir soru. Ben şimdi yeni yeni anlıyorum. Şimdi,
Yazık adam anlamıyor. Kız benle ilgileniyor. Ne manyak kadın çıktı ya.
evet, bir de bu çok başıma geliyor. Hı hı.
Annen aşık olduğunu anlar mı? Anlar mısınız böyle anne baba?
Anla, o!
Hemen göz hemen.
O! Ben anlamadan önce o anlıyor olabilir. <chuckles>
Kız sen o çocuktan hoşlanıyorsun. Yok be anne falan mısın?
Evet. En son annem bana söylemişti kimden hoşlandığını.
Aa ben sizde birkaç hafta kalabilir miyim ya? Çünkü benim ihtiyacım var buna. Çünkü ben neyden hoşlandığımı bilmiyorum artık. <laughs> Birinin bana demesi gerekiyor.
Annem çok ciddi, görünmez bir yönlendirici.
Manipülatör yani.
Hiç anlamazsın.
<laughs> Yani bayağı manipülatör ya.
Evet, yönlendirici. Aynen.
<laughs> Çok tatlısın yönlendirici.
Yani hiç anlamazsın ve bir anda orada bulursun kendini.
Hoşlanıyor muymuşsun peki dediği kişiden?
Evet, hoşlanıyordum.
Anlamıştır. Hoşlanıyor. Sonra ne oldu? Olmadı mı iş?
Oldu. Neden olmasın yahu?
Oldu. Tamam ne bileyim ben de genelde.
Aa, aşk. Aa.
Yani ben her şeyi kendi üzerimden yorumladığım zaman olumsuz çıkıyor.
<chuckles> <chuckles> Olur olur.
Algoritma öyle.
Olur, çok istemiyorsun.